Mimi ile eğlenme ve öğrenme serisine hoş geldiniz. Sanırım salıncağı bırakmam gerekiyor ama eğlenmeye beraber devam edeceğiz. Merhaba canımcıklarım. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlayacağız. Birazdan sizlere çok ama çok tatlı doğa harikaları göstereceğim. Eminim hepiniz zaten bunları severek yiyorsunuzdur. Onlar meyveler. Ay, şimdiden ağzım sulandı. Meyveler çok lezzetli vitamin depolarıdır. Bazı meyveler bizi sıcak havalarda ferahlatırken bazıları da soğuğa karşı korur. Hepsinin içinde farklı süper vitaminler bulunur ve vücudumuz için çok faydalıdırlar. Kısacası meyveler vücudumuzu daha güçlü ve sağlıklı yapmak için birer süper kahramandır. Şimdi sevimli ayımız tüm meyveleri yemeden hemen sizlere göstermek istiyorum.
Bugünkü ilk meyvemiz canımcıklarım hepimizin bildiği ve sevdiği mandalina. Mandalina küçük ve tatlı bir meyvedir. Dışarıdan bakıldığında mandalinanın turuncu rengi ve kolayca soyulabilen ince bir kabuğu vardır. Mandalina sanki bir meyve topunu andırır. Kabuğu soyduğunuzda içindeki güzel dilimler sizi bekler. Mandalinaların içinde birer birer yerleştirilmiş tatlı ve sulu dilimler bulunur. Bu dilimler çok lezzetli ve hafif ekşi bir tat bırakır. Mandalina C vitamini açısından oldukça zengindir. Bu da bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve sizi hastalıklardan korur. Aynı zamanda mandalina lif içerir. Bu da sindirim sisteminizi düzenler ve size enerji verir. Mandalinaları tek başına atıştırmalık olarak yiyebilir, meyve salatalarına ekleyebilir veya taze sıkılmış mandalina suyu içebilirsiniz. Mandalina meyve yemek için hem lezzetli hem de pratik bir seçenektir. Ve geldik bugünkü iki numaramıza canımcıklarım. O bir incir. İncir hem tatlı hem de yumuşak bir meyvedir. Dışarıdan bakıldığında incir genellikle mor, yeşil veya kahverengi renkte olabilir ve üzerinde ince bir kabuk bulunur. İncirin içi genellikle krem rengi olup içinde küçük tatlı tohumlar barındırır. İncirin tadı tatlı ve hafif çiğnenebilir bir dokuya sahiptir. İçindeki tohumlar küçük bir çıtırtı efekti yaratır. İncir vitamin ve mineraller açısından zengindir. Özellikle lif, potasyum ve kalsiyum içerir. Bu da sindirim sisteminizi düzenler ve kemiklerinizi güçlendirir. İnciri taze olarak yiyebilir, salatalara ekleyebilir veya tatlılarda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kuru incir olarak da tüketilebilir. Bu şekilde tatlı bir atıştırmalık olarak harikadır. İncir tatlı ve besleyici bir meyve olarak birçok farklı tarifte kullanılabilir. Geldik bugünkü son meyvemize canımcıklarım. O bir nektarin. Nektarin şeftaliye benzeyen ama pürüzsüz bir kabuğa sahip tatlı bir meyvedir. Genellikle turuncu, kırmızı veya sarı renkte olabilir. Nektarinin dışı pürüzsüz ve parlak olup sanki bir meyve topunun parlatılmış hali gibidir. Nektarinin içinde sulu ve tatlı bir et bulunur. İç kısmı genellikle açık turuncu rengindedir.
Oldukça lezzetlidir. Nektarin C vitamini ve lif açısından zengindir. Bu da bağışıklık sisteminizi destekler ve sindirim sisteminizi düzenler. Ayrıca nektarinler potasyum içerir. Bu da kaslarınızın sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Nektarini dilimleyip tek başına yiyebilir, meyve salatalarına ekleyebilir veya tatlılarda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda nektarini dondurarak serinletici bir tatlı olarak da tüketebilirsiniz. Nektarin tatlı ve meyvemsi tadıyla yaz aylarının favori meyvelerinden biridir. Evet canımcıklar, meyvelerle olan yolculuğumuz sürecek. Ve size her gün bir sürü yeni meyve göstereceğim. Birlikte hem eğlenip hem de öğreneceğiz. Şimdi ben yavaş yavaş salıncağıma geri dönerken sizler de videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum canımcıklarım. Görüşmek üzere.